Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sadece iki dakikada hazırlayabileceğiniz muhteşem bir atıştırmalık tarifim var. Çayın, kahvenin yanına bu muhteşem atıştırmalığı yapabilirsiniz. O zaman bu güzel tarife geçmek istiyorum. Öncelikle tavama bir çay bardağı pekmez ekliyorum. Ben dut pekmezi kullandım. Üzüm pekmezi, keçi boynuzu pekmezi kullanabilirsiniz. Kısık ateşte devamlı karıştırarak pekmezlerim yoğunlaşana kadar pişiriyorum. Bu tatlının tek püf noktası kısık ateşte devamlı karıştırarak pekmezi yakmadan karıştırmak. Pekmezim yoğunlaştı şimdi. Üzerine bir çay bardağı fıstık ekliyorum. İsterseniz ceviz, fındık, badem de ekleyebilirsiniz. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı kadar susam ekleyeceğim. Susam gerçekten çok yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka susam kullanın. Böyle çıtır çıtır, böyle çok lezzetli bir tat oluşturuyor. Ben yarım çay bardağı kullandım. Daha az da kullanabilirsiniz veya daha fazla da kullanabilirsiniz. Şimdi artık altını kapattım. Birbirine geçene kadar malzemeler karıştırdıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum ufak boy borcama döküyorum karışımı. İstediğiniz herhangi bir tepside, borcamda yapabilirsiniz. Şimdi borcama döktüm. Daha sonra kaşık yardımıyla her yerine eşit şekilde yayıyorum. Ee, isterseniz dolapta bekletebilirsiniz. İsterseniz oda sıcaklığında, e, sertleşmesini bekleyebilirsiniz. Tatlımın biraz şimdi soğuyup sertleşmesini bekliyorum. Ki, e, daha da sertleştikten sonra daha rahat bir şekilde, e, kırabilmek için herhangi bir aparat veya bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi tatlımı kesiyorum. Yani parçalara ayırıyorum. Ki, e, daha da sertleştiği zaman çok daha kolay çıkıyor. Yani böyle kırdığınız zaman direkt pıt diye çıkıyor. İstediğiniz şekil veya ölçülerde tatlınızı kesebilirsiniz. Şimdi tatlımı kestim. Şimdi beş dakika sertleşmesi için krokanlarımı buzdolabında beklettim. Gayet sertleştiler. Yağlı kağıttan ayırarak o kesmiş olduğum yerlerden çok rahat bir şekilde şimdi kıracağım.
Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yani dışarıdan aldığınız krokanlar kadar lezzetli. Mutlaka deneyin. Ekstradan şeker yok içinde. Sadece pekmezle yapıyorsunuz. İçindeki malzemeleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz veya kendinize göre değiştirebilirsiniz. Gerçekten yapın, mükemmel. Çayınızın, kahvenizin yanına her gün birer tane yiyebilirsiniz. Şimdi servisini yapıyorum. Daha sonra tadına bakacağım. Canınız tatlı istediğinde hemen çok kısa bir sürede yapıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Zaten üç beş dakikada sertleşiyor. Çayın, kahvenin yanına gerçekten harika gidiyor arkadaşlar. Muhteşem. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen yorumlara kalp, emoji bırakırsanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.